Merhaba sevgili kova yükselen kova ay burcu kovalar, yepyeni haftaya hoş geldiniz. yirmi üç Haziran otuz Haziran haftasında evet güzel de bir yeni ay var bu hafta. Bakalım şimdi bu haftanın enerjileri hayatınızın hangi alanlarına temas ediyor ve yeni ay hayatınızda hangi yeni sayfaları açıyor detaylarıyla videoda görüyor olacaksınız. Lütfen odaklanınız, uyumlanınız. Aramıza yeni katılan sevgili kova yükselen kova ay burcu kovalar, sizler de hoş geldiniz kanalıma. Lütfen aşağıdaki abone ol butonuna tıklamayı unutmayın ki ücretsiz biliyorsunuz, emeğe saygı açısından diyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayın videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız. Kanalımdaki videoları güneş yükselen ve ay burcunuza göre izleyip altına o güzel beğeni ve yorumlarını da bırakırsanız etkileşim açısından çok kıymetli olacaktır. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgileri de dikkate alırsanız ve videolarımı haftada iki defa izlerseniz işte orada ne demek istediğimi benim rehberliğimde hayatınızın nasıl da şifalandığını anlıyor olacaksınız. Destekleriniz ve takipleriniz çok kıymetli. Burcunu bildiğiniz arkadaşlarınızla da kanalıma videolarımı paylaşırsanız çok memnun olurum. Evet, sevgili kova yükselen kova ay burcu kovalar, yepyeni hafta ve bu yepyeni hafta artık hayatında bakalım Haziran'ın son haftası hangi enerjileri getirecek, hangi göstergeler var hayatında, alman gereken mesajlar, görmen gereken durumlar, yeni ay hayatında hangi etkileri de yaratıyor olacak bakalım. Evet. Haziran ayını uğurlarken bu hafta hayatında Mayıs ayı itibariyle aslında bazı şeyler bitmiş durumdaymış hayatında. Artık gitmesi gerekenler belki de gitmiş. Hayatından da sen de kalması gerekenlere karar verip şöyle bir genel değerlendirme Mayıs'ta yapmış olabilirsin. Şimdi bu hafta itibariyle hayatında sana hizmet etmeyen, belki de e, dostluk anlamında bile sana fayda sağlamayan, sohbetinden hoşnut olmadığın kişileri hayatından temizleme zamanı gelmiş olabilir. Bazılarınız açısından ise yakalayacağı bir fırsatta aslında önündeki beş aylık süreçte, yani bu senenin sonuna kadar bir fırsat gelecek ayağınıza ve siz bu fırsatı değerlendirirseniz kısa süreli de olursa bir yer değişikliğine gideceksiniz bu fırsattan dolayı. Bazılarınız açısından ise artık geçtiği zamanlardaki kayıpları hayatında bırakıp kazançlara odaklanacağı bir haftayla başlıyor. Şimdi Önümüzde Temmuz'un dokuzu civarında biliyorsunuz ki bir dolunay var. Ee, şimdi bu sürece kadar, bu haftadan itibaren rüyalar göreceksiniz. Rüyalarınızda gelecekle ilgili imgeler ya da bazı durumlar size gösterilebilir. Sezgilerinizi de dikkate almanızı, iç sesinizle eğer konuşmayı bıraktıysanız da iç sesinize odaklanmanızı size öneriyorum. Böylelikle gelecekle ilgili bazı tahminleri de yapabilir duruma gelebilirsiniz. Bazılarınızın hayatıyla alakalı olarak şu anki bulunduğu yerden tam önümü göremiyorum, geleceğimi göremiyorum deyip de aslında biraz da hareket etmesi ve bakış açısı ve görüşünü yükseltmek için de harekete geçme isteği içerisinde olacaklar. Sana iyi gelen bir fikre sığınacaksın. Sana iyi gelen kişiye sığınacaksın. Sana iyi gelen işe sığınacaksın. Güçlü kanatlı böyle seni koruyucu durumlar içerisinde aslında sarıp sarmalanırken bazılarınız güçlü kuruluşlarla işbirliği içerisine girebilir. Belki de bir işe yerleşebilirsin. Bazılarınız ise hayatının geçtiği beş yılında kaybetmiş olduğu maddi kaynaklarından dolayı yaşadığı üzüntü, keder ne varsa artık arkada kalıyor. Hayat senin için daha iyiye gidiyor. Bekarlar, evlilik konusu gündeminizde olacak. Evliliğe sığınacaksın. Sıcak yuvaya sığınacaksın. Düzene sığınacaksın. Evlilik kurumunun içerisine girmek isteyeceksin. Hayatında mutlu bir yuvam olsun isteyeceksin açıkçası. Beraberliğiniz varsa da bir şekilde beraber olduğunuz kişiyle yine ciddi konuşmalar içerisine girebilir ve o kişiyle ortak bir yola baş koyup birbirinize iyi geldiğinizi anlayıp evlilik kurumu içerisine de yine yönelebilirsiniz. Evliler ise kendi içlerinde evlilikleriyle ilgili olarak hatta ve hatta sezgileri ve rüyalarından hareket ederek partnerlerine daha yakın davranıp da bu evlilik kurumu ile ilgili bazı kararlara gidebilirler. Detaylara geçelim bakalım. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar başka hangi enerjileri hayatında yaşıyor olacaklar bu hafta? Şimdi geçtiğin zaman diliminde hayatında belki de e, bu iki bin yirmi beşin beş ayı civarında diyeyim ben. Bazı durumlarla ilgili yaşadığın kayıpları göz önünde bulundurabilirsin ama finansal anlamda güçlenme aşamasına girme isteği içerisinde olacaksın. Kendinde bir değişiklik yapmak, görsel anlamda kendini yükseltmek, bakım yapmak, giyim stilini yenilemek, saç stilini yenilemek, ufak estetik dokunuşlar yapma isteği daha fazlasıyla olacak. Görselliğini yükselteceksin. Güzel olanı seviyorsun, güzel olana çekiliyorsun. Erkek izleyiciler için diyorum ki karşınızdaki beğendiğiniz kişiye doğru çekileceksiniz.
Bu beğendiğiniz kişiyi rüyanızda göreceksiniz. Rüyalarınıza giren bir insan olacak bu. Ve o kişiye doğru aslında yamacından da ayrılamayacaksınız da görünüyor. Bazı kovaların sevgilerini gösterirken sevginin dozajını kaçırıp da biraz da güç ayarına yüklenebilmesi durumları mevcut. İşte bunu da ayarlarsanız çok iyi olur. İkili ilişkilerde gücün ayarının bilinmesi, karşınızdaki partnere eğitimsel açıdan yaklaşmanız ikili ilişki açısından da size fayda getirecektir. Bir şekilde hayatında bazı durumlara sınır çizeceksin. Özel hayat durumuna, kişisel hayat durumuna ihlal edilmesine izin vermeyeceksin. Sevdiğin, değer verdiğin her şeyin muhafızı olacaksın aslında, koruyacaksın görünüyor. Evliliğini koruyabilirsin, yuvanı koruyabilirsin, işini koruyabilirsin, özel hayatını koruyabilirsin. Bazı şeylerin de sınırlarını çizeceksin. Merkür'ün iletişimsel kaynakları senin açından diyor ki, güzel diyaloglar kurup ilişkileri tamir etme yönüne gideceksin. Partnerini etkilemeye çalışacaksın. Bir şekilde de böyle hani kendini fazlasıyla güçlü gösterip, güzel ya da yakışıklı gösterip, dil kabiliyetini kullanıp etkileme sanatında kullanacaksın. Bir şekilde de hayatını toparlamaya çalışacaksın bu hafta. Dini olarak ruhen kendinizi de güç elde etme durumunu gösteriyor. Toparlanıyorsunuz bu süreçte. Geçmişin pişmanlığı. Kiminiz geçmişte evlilik teklifleri aldıysa ve kabul etmediyse yine bu evlilik konusu gündemine gelebilir burada ve hayatında geçmişteki e, hayıflandığı durumlarla ilgili konular gündemine evlilik konusuyla ilgili olarak geldiğinde şimdi elindekine odaklanmanı sana tavsiye edebilirim. Şu anki duruma bakmalı. Partnerler, evli olanlar da kendi evliliklerinin geçmişte yaşanan kırıldığın, üzüldüğün, işte bir şekilde pişman olunan durumlar oldu belki de. Bunlarla ilgili şu anki ana duruma odaklanırsan daha senin için olumlu ve ılımlı olacaktır. Detaylara geçelim bakalım. Detaylarda şimdi size daha e, ayrıntılı olarak bilgi vereceğim. Evet. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, bu yepyeni haftada diyor ki bir uyanışa geçiyorsun hayatında. Bir fırsat var aslında kapında. Sen de bu fırsatı değerlendirmek için harekete geçeceksin görünüyor. Geçmiş zamanda bununla ilgili bir belki de bir şey yaşadın ama tam o anda değerlendiremedin, farkına varamadın. Ama hayat sana bir başlangıç yapma, bir tohum atma imkanı sunuyor açıkçası.
Kendinle ilgili gücünle, bir şekilde görselliğinle, ilişkisel anlamda da net ve güvenli bir karar vereceksin. Özellikle aklındaki soru işaretlerini gidereceğin, kendinle ilgili olarak geçmişteki hayatını da belki temize çekeceğin, kendini özgür bırakma isteği içerisinde olacağın bir hafta olacak. Aniden vereceksin bu kararı. Ben diyeceksin ki hayatımda beni ilişki anlamında sömüren bir ilişkiden vazgeçiyorum. Kendimi özgür bırakıyorum. Aslında güvenli karar da veriyorum diyeceksin. Şimdi hayatınla ilgili önemli bir karar vereceksin bu hafta sen. Bu akıllı, mantıklı ve güvenli kararla birlikte kendi geleceğine, iç sesinle birlikte aslında ya da gördüğün rüya ile birlikte aslında sen bu seçime yöneleceksin gibi görünüyor. Hayatının aslına bakacak olursan ee, önümüzdeki iki bin yirmi altıya varan bir yolculuğuna hazırlanıyor olacaksın. Yatırım yapacaksın kendi hayatınla ilgili. Geçmişi arkanda bırakacaksın, geleceğe yöneleceksin. Kiminiz için de taşınma konuları gündemine gelebilir. Partnerlik ilişkisinde teklifler havada uçuşacak. Bekarsan bir kere sen özel hayat sınırı koyduysan birisi sana gelecek ve teklifte bulunacak. Eğer ki partnerin varsa partnerinle e, seni bir konuda ikna etmeye çalışsa da sen kişisel alanını korumaya çekileceksin yine de görünüyor. Şimdi hayat senin için daha iyiye gidecek bu hafta itibariyle. Konfor, zenginlik, rahatlık, hayat sana daha iyi, şefkatli, güzel, sevecen davranışlar içerisinde olacak. İlişkilerde affedicilik oranının artacağını, affetme konumunun yükseleceği bir durum söz konusu olabilir partnerler arasında. İlişkiyi kurtarmak ve senin bir şekilde aslında hayatında da bu kararı verip bir şekilde de daha sarıp sarmalayıcı konuma geleceğin durum görünüyor açıkçası. Konfora doğru gidiyorsun, rahata doğru gidiyorsun. Senin için konfor ve rahat alanının oluşacağını, bir yerde çözülmesi gereken bir göçmenlik dairesi olabilir. Bazılarınız için resmi bir kurumda halledilmesi gereken bir iş olabilir. Bir maddi kaynağa yönelmek olabilir. Senin için rahata ve güzele yönelmek olabilir. Bu tarz unsurların hayatına kolaylık katacağı ve senin de o kolaylığı görüp ona sığınacağın bir durum söz konusu. Şimdi özellikle para konularında ee, özellikle ve özellikle gelir gider ve ödeme tablosunu ayarlamakta dengeye kavuşacaksınız. Elinize ulaşacak parayla birlikte hayatınızda belki de bir cambaz misali parayla oynayacaksınız. Paranın aktarımı, denge değişimi, ödemelerin sağlanması, zamanla paranın elinize gelip bir şekilde ödemelerinize destek olması durumu da söz konusu. İkili ilişkilerde Etkileme sanatını kullanarak güzel diksiyon, konuşma yeteneği, manipülatif hareketler, burada insan ilişkilerini idare edeceğiniz görünüyor açıkçası. Ara bulacaksınız, denge bulacaksınız, idare olacak gibi görünüyor. Evlilik sizin için aslında şans, bolluk, bereket açılarının yükseldiği bir durum. Hayatınızda evlilikle ilgili konu gündeme gelip yaz sonuna kadar bu plan ve projenin içerisine girme durumu içerisinde olacak bazı kovalar. Hayatınızda özellikle mutlu yuva, yerleşip oturmak istediğin yer, düzenini oluşturmak istediğin yer, işte bunlarla ilgili geçmişte hayıflandığın konular varsa bu hafta itibariyle bunlarla ilgili planlamaların yapılacağı ve yaz sonuna kadar da bu planlarının devam edeceğini söyleyebilirim. Şimdi soru cevaba geçeceğiz. Sonuna kadar izleyiniz lütfen. Hayat sana diyor ki çok yoruldun artık, sen seni yoran durumlar var. Az da olsa bir eğlence mi yapsan, kendine vakit ayırsan ya da sen kendine aslında iyi gelen bir aktivitede bulunabilir. Kendine iyi gelen herhangi bir şeyle de mutlu olabiliyorsan onu yapmalısın. Bazı şeylere mola vereceksiniz. Hayat sizi yormuş bu hafta ve siz de çok minik bir mola verme ihtiyacı içerisine girebilirsiniz. Çalışıp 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 çabaladım, yoruldum, küçük de bir tatil yapayım diyecek bazı kovalar. Şimdi detaylara geçelim bakalım. Bu yepyeni hafta sana başka hangi enerjileri getirecek? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Bakalım başka görmen gereken ne var burada? Mücadeleler hayatında olacak. Aslında kendinle ilgili olarak vermekte olduğun ve istikrarlı devam ettiğin konularla ilgili bu mücadelede herkes seninle aynı fikirde olmayabilir ve itirazlarla da karşılaşabilirsin. Hangi konu olduğuna bakalım bakalım. Ee, bir şans, bir kısmet. Bekarlar için bir kısmet aslında açıkçası. Bir kısmetle karşılaşabilirsin görünüyor. Bu kısmetinize bazıları itiraz edecek de olabilir. Ee, özellikle birisi kalben size yaklaşma niyetinde olabilir, duygularını açabilir, şansla kısmetle karşılaşabilirsiniz. Hayatınızda bir şansın ayağınıza gelmesi durumu olurken bir anlamda bir girişim de olabilir, bir ticari girişim de olabilir, kendi gönül ilişkinizle ilgili bir girişim de olabilir ama burada sizin sarf etmiş olduğunuz çabaya yönelik aslında bunda size destek olmadıklarını da görüyor olacaksınız. Mücadeleyi sadece siz veriyorsunuz. Başka hangi enerjiler var? Bakalım.
Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara bakalım bakalım. Bazılarınız kendi hayatıyla ilgili olarak özgürlük temasını öne alacak ve diyecek ki artık beni yoran, üzen ilişkilere ara veriyorum. Artık beni yoran, üzen durumları kenara bırakıyorum. Hatta emek sarf ettiğim, çaba sarf ettiğim bireysel eğitim hayatınız olur, kariyer hayatınız olur. Bu konuyla ilgili olarak da net bir karar vereceğiniz, geleceğinizi yönlendirmek için, şekillendirmek için de açıkçası harekete geçeceğiniz bir durum oluşacak görünüyor. Bakalım bunu bir sorgulayalım bakalım nedir durum. Sağlam bir adım atmak istiyorum hayatımla ilgili olarak ve kalıcı bir adım atmak istiyorum diyeceksiniz. Emlak konuları gündeminizde olacak görünüyor. Bu konu sizi bayağıdır yormuşsa bile bununla ilgili Temmuz'un ilk haftasına varan süreç aslında bazı konuların netleşmesini sağlayacak. Alsat durumları ve kiralık durumlarla alakalı emlakla, taşınmaz mülkle, arazilerle ilgili konular hayatınıza akıp gelecek. Boğa temaları var hayatınızda. Boğa teması olan kişiyle belki de aranızda yorucu bir ilişki var ve siz bu yorucu ilişkiyi bitireceksiniz. Belki de görünüyor açıkçası. Akıllarda kalan soru işaretleri varsa bu kişiyle bunu netleştirmek için de ani ve güvenli bir karar alacaksınız. Bu işi netleştirmek açısından iki haftalık böyle bir sürece giriyorsun. Başka hangi enerjiler içerisinde olacaksın? Bakalım. Sabırla bekliyorsan belli bir zamandır işte sabrının ödülünü alacağın döngüye girmiş bulunuyorsun. Emek sarf ettiğin konular varsa bunlarla ilgili de açıkçası hasatın yakındır demek oluyor. Neşe, bolluk ve güzellikle ilgili olarak olgular hayatına gelirken şimdi üçlü vadede bu videoyu gördükten üç gün sonra olabilir, yirmi üçünde olabilir hayatında ve Temmuz'un üçüne varan süreçte hayatında seni mutlu edecek bir olayla da karşılaşabilir. Sabrın ödülünü alabilirsin. Arkadaşlarınla güzel sohbetler elde edebilirsin görünüyor. Yabancı dille alakalı, bilmediğin dillerle alakalı bazı konular gündeminde var. Belli bir süredir de bununla ilgili çalışmalar yapıyorsan da sonuçları elde edeceğin ve aslında keyifli bir de kutlama yapacağın gündem söz konusu. Sabrın sonu selamet diyoruz kovalar için. Evet, bakalım başka hangi enerjiler var kovalar için. Evet sevgili kova, senin kartın diyor ki zaten yıldızın parlıyor, yükselişe geçiyorsun. Hayatınla ilgili olarak açıkçası parlak bir fikri kendi hayatına inşa edebilir ve bu da geleceğini yönlendirebilir. Ee, Özellikle yurt dışı temaları ve e, gitmek istediğin yerlerle ilgili belki de haritadan ya da Google'dan bazı araştırmalar yapıyor olabilirsin. Ve bununla da ilgili olarak e, araştırmalar yaparken hayat ileriki aşamada seni oraya sürükleyecek olabilir. Bu da senin önümüzdeki doğum günün sürecine kadar olacak görünüyor açıkçası. Ve bununla ilgili olarak internetin, belki de sosyal medyanın, yeni uygulamaların ufuk açıcı özelliklerini de kullanarak hayatına yenilikleri kazandırabilirsin. kırk yaş üstü izleyiciler için diyebilirim ki hayatınızla ilgili parlama dönemine gelmiş bulunuyorsunuz. Bu süreçten itibaren hayatınızda kariyer yükselişiniz olabilir. Yurt dışına gidip yerleşme konuları gündemine gelebilir. Bir şekilde e, internetten öğreneceğin yeni bir iş modelini uygulamak olabilir gibi görünüyor hayatına gelen temalar bununla birlikte. Elindeki değerlere sahip çıkmayı da isteyeceksin görünüyor. Sevgi ve gönül ilişkilerinde özellikle e, kalbinde olan değer verdiğin kişiyi kaybetmemeye çalışacaksın. Böyle bir kişi var ise bu anlamda da bir taraftan düşüneceksin. E, artık kırılmak ve üzülmek istemiyorum ama gönülde değer verilen konumda bulunmak istiyorum diyeceksin. Kendinden farklı kültürde olan kişiyle bir iletişimin doğabilir diyorum. Ve ayrıca elde bulunan maddi değerlere de odaklanıp işte bunları da kaybetmeyeyim diye de düşünürken sevdiğin şeyi de kaybetmek istememeye çalışırken kazanmaya da odaklanacaksın görünüyor açıkçası. Bakalım başka hangi özellikler hayatında kendini gösteriyor olacak, enerjilerin özellikleri. Yapmak ve gitmek istediğin bir yol mu var? Bir ticari girişim mi var? Bir başlangıç mı var? Bununla ilgili belki de üç haftadır beklediğin bir haber ya da yoldan gelişini beklediğin bir insan mı var? Bununla ilgili bir etkileşim olacak görünüyor hayatında ve sen daha ileriye gitmek isteyeceksin. Bu yeni ay işte bu hafta. Diyor ki yeni bir yolculuğa çıkabilir, yeni bir aşka yelken açabilir. Açıkçası kendi hayatında denemediğin bir yolculuğa çıkışın görünüyor gibi. Burada evet, biraz ayakların yerden kesilebilir, güzel duygular besleyebilirsin. Bu yolculuğa çıkmaktan da korkabilirsin ama korkma. Yine İkizler Burcu teması hayatında olacak. Belki sana rehberlik edecek ya da ilham verecek gibi görünürken hayatında bu yeni ay tam on iki aylık bir döngünün de kapısını açıyor olacak. Daha ileri gitmek, ticaretini ileri götürmek, hayatını ileri taşımak, gitmek istediğin yere ilerlemekle ilgili konular olurken bazılarınızın da platonik aşklar, romantik aşklar gündemine gelecek. Eğitimle ilgili hayatınızda bir yıllık bir döngünün de başlayacağı bir konu gündeminizde olacak görünüyor. Aşk hayatında neler oluyor sevgili kovaların? Bu yepyeni haftada bakalım aşk hayatında Neler oluyor? Aşk hayatında nelerle karşılaşacak sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar? Mola veriyorsun, çok yorulmuşsun. Aşk seni yormuş. Ya da çalışma hayatından o kadar yorulmuşsun ki aşka mı gücün kalmamış? Aşk için vakit mi ayırman gerekiyor? Bir şekilde yorgunluk temaları üzerinde olurken mola vereceğin görünüyor hayatında. Çalışma tempona mola verebilirsin. Ders çalışma tempona da mola verebilirsin. Burada belki de aşkla ilgili olarak da hayatında dinlenme safhasına da geçebilirsin görünüyor. Şimdi dört aydır hayatında özellikle aşkla ilgili konulardan çok yorulduysan gerçekten de net ve ani bir karar veriyorsun bu hafta. Kendini daha özgür hissetmek ve soru işaretlerinde gidermek açısından görünüyor. Bununla birlikte güçlenmek isteyeceksin, güzele gitmek isteyeceksin, güçlüye gitmek isteyeceksin. İkili ilişkilerde yorucu durumları bitirip aslına bakacak olursan gücün yanında ve güçlünün yanında olmak aşk konularında senin için önem taşıyor olacak. Kendinle ilgileneceksin. İlişki hayatında da karşındaki kişiye de gücünü de hafif de olsa böyle görsellikle göstereceğin bir durum oluşabilir. Aşkta eğitim. Sizin için önemli olan bu. Partnerlik ilişkisinde ve aşkta eğitim lazım size açıkçası. Yorucu olan durumun sonuna gelip de kararı verdiğinizde aslında diyaloğunuzda neye yorulduğunuzu ya da bu aşk konusunda hayat sizi niye yordu? İkili ilişkide bir şekilde üslupta, karşı tarafla iletişimde, işte burada gücünüzün ayarını bilemeyebiliyorsunuz ve karşıyı ezebiliyorsunuz. Bu zaman da iletişimde biraz zorluk oluşuyor. Sizin ilişkisel eğitime ihtiyacınız var açıkçası görünüyor. Bazılarınızın ise para harcama konusunda kendine yatırım yapmakta aşk anlamında kendi görselliğini yükseltip cazibesini yükseltip karşı tarafın ilgisini çekme anlamında masrafa girme durumu da oluşabilir görünüyor burada. Ama aşkta çok ani bir karar verip sizi yorgunluğa sürükleyen durumlara bir dur diyeceğiniz, aslında bakacak olursanız da sizin ee, yoru, pes etmek gibi de diyebiliriz buna biz aslında. Yani ya aşkta artık kavga etmekten bir şekilde yoruldum ben, güçlünün yanında durayım, bir şekilde e, bana kol kanat gersin ya da destek olsun, bir şekilde benimle ilgilensin, sevsin beni diyeceğiniz bir kişiyle de net bir karara varıp onunla da ilerleyebilirsiniz görünüyor. Evet.
Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, yepyeni haftanın enerjileri sizler için bu şekilde. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel ve daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada iki defa güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlerseniz rehberliğimde hayatınızın nasıl da şifalandığını görüyor olursunuz. Her zaman diyorum, kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.